Selamünaleyküm can bacılar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim, çok şükür diyeyim. Ay bacılar, bugün ben temizlik yaptım, evin önünü süpürdüm. Ondan sonra bir de şeye, bahçeye su salacağım. Daha benim işlerim bitmiyor. Çocukları bıraktım yukarıya. Dedim ben bir şey yapayım, aşağıları süpüreyim. Bayramdan sonra hiçbir şey yapmamıştım. Bayramdan önce süpürmüştüm. Bayramdan sonra da hiçbir şey yapmamıştım. Temizlemiştim. Ya temizlememiştim daha doğrusu. Bayramdan önce temizledik. Ee, şimdi de bir temizlik yapayım dedim. Hatta bu arada size de göstereyim dedim. Şeyler, tavuklarda benim toparladığım yerleri eşmişler. Bir göstereyim bakayım size. Şöyle bir bakın bakalım bir <laughs> beğenecek misiniz? Böyle evin etrafını bayağıdır yapacaktım, öyle şey yapıyorum. Eğleniyorum sıcaklarla, canım istemedi, canım istemedi. Bugün de bayağı güzel şey yaptım, temizledim işte, ıslattım her yeri. Böyle yeri ıslattım. Ondan sonra da süpürdüm tozumasın diye işte. Şimdi biraz daha kaldı canlar. Şimdi biraz daha kaldı burada pislik. Şeyin e, ağaçların yaprakları birikiyor işte kıştan mıştan öyle. Yani yarı yarı temizlik yapıyorum zaten, temizledim orayı, bir şey yaptım, süpürdüm de. Bir daha bayramdan önce bir süpürmüştüm. Bir daha da süpürememiştim işte. Şimdi bugün bayağı güzel oldu, temizledim öyle. Bakın şöyle tertemiz oldu. Şimdi el arabasında da var pislikler. Şuraya da toparlamıştım. Hemen şu tavuklarda şey yapıyorlar. Dağıtıyorlar. Toparladığım şeyleri, pislikleri hemen dağıtıyorlar. Birazdan da şu şeyin içine, bahçenin içine su salacağım. Ondan sonra toprağı bir ıslatırım. Islattıktan sonra da otlarını yolacağız. Nasip olursa eşim orayı sürecek. Ee, bir marul, maydanoz, kışlık bir şeyler ekebilirsem e, ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben şimdi burayı bir toparlayayım. Ee, şu el arabasındakileri de bir dökeyim. Şimdi <laughs> o olmaz, şeyi de getirmedim. Tripodu da yanımda getirmedim. O yüzden bir elimle tutuyorum, bir elimle olmayacak. O yüzden şimdi kapatayım. Ee, bir dökeyim. Suyu açınca ben size yine göstereyim arkadaşlar. Ya da ondan e, gerçi şey yapmaya gerek yok. Şimdi gösterdim ben size, şöyle gösterdim ya. Bir daha yani göstermeyeyim. Neyse e, kapatacağım işte dediğim gibi. E, suyu açınca bir daha gösteririm size. Açarım yani. Burayı bitirdim. Şimdi şu da abimin dırmığı. Bunu da koyalım. Götürelim yerine. Hızlı mı gidiyorum? İnşallah sallanırsa da kusura bakmayın. Çünkü şey yapıyorum. Elimde tutuyorum.
Şimdi vanayı açacağız. Şu şeyi, tırmığı bir koyayım. Yerine bir bırakayım. Tırmığı açacağız öyle. Bir tane daha vardı ama nereye koymuşuz bilmiyorum ben bunu. Bir yerlerdeydi de. Şöyle bir yapalım. İyi, vanayı çevirmişler. Şimdi bu bahçeye aksın. Elimizde şey yapalım. Bu taraftaki vanayı çevirmişler de damlama sulama oluyor. O yüzden damlama olduğu için vanaları kapatıyoruz, açıyoruz işte. Bahçeyi suladığım yeri kapatıyoruz. Bak ses çıkmaya başladı. Şimdi burayı kapatacağım. Hadi su fışkırmaya başladı. Şimdi burayı kapatacağım. Şu şeyi de, küreği de alalım. Şöyle bir bakayım. Sıkışmış kalmış bu. Hı. Evet. Vanayı da açtık. Su gelmeye başladı ama yanlış yaptık. Önce borunun ağzını takacaktık. Öyle şu boruyu da şu tarafa atayım. Şu ağzı, borunun ağzını takalım. Gel bakalım nasıl takacağız. Bir elimizle yapabilirsek yapacağız. Hah. Olmadı. Dur, bir elimle yapamayacağım. Vanayı ben tekrar buradan kapatayım. Şöyle vanayı kapatalım. Bu tarafı açalım. Hı. Oraya az geliyor. Burası bayağı, bayağı sıkışık ya. Şuradan doldu kaldı bak. Şöyle bir şey yapalım bakayım. Hı. Yaklaştıralım. Öyle katalım. Ama bir elimle olmayacak canlar. <laughs> Ee, bir şey yapayım, kapatayım, açacağım yine. Heh, bakın kattım. Boruyu kapattık. Şimdi öbür tarafı tekrar açacağız. Bu defa bahçenin içi sulanmaya başlayacak. Burası da bayağı sıkışık ya. Heh. Tamam, bir yandan da soluk soluğa kaldım vallahi ya. Bak orayı da değişmiş benim. Bizim tavuklar. Buradan nasıl geçecekse. Dur ben bir küreği alayım geldim bari. Şey de gitti. Dırmığı da götürdük. Ha şurada şey varmış, kazma varmış, onunla yapıvereyim.
Bayağıdır bahçeyi, benim bahçeyi görmüyordunuz böyle. Bir görün bakayım bir. Ne yapmış Emel? Kurutmuş bak her yeri. Bir şey kalmamış. Ektiğimizden diktiğimizden bir şey kalmadı. Bir de bir ay şeye gittik. Memlekete gittik. Ondan bir şey kalmadı. İşte bir, bir ay gidince bir şey kalmadı. Şurayı şöyle bir çekivereyim. Tavuklar değişiyorlar hep. O yüzden böyle karışık kalıyor ortalık. Heh. Şöyle gelsin su. Ne güzel akıyor değil mi? Şırıl şırıl. Şöyle kaktıralım. Bu tarafa doğru. Heh. Şimdi gelsin, şöyle açalım. Akmaya başlasın. Şu arkasına sonra şey yapayım. Heh. Sonra toparlayayım. Şöyle önünü açalım suyun. Heh. İnşallah güzel çekiyordur. Çekmişimdir sallaya sallaya. İlk bir, bir hafta, neredeyse bir hafta önce bir suladım yine şeyleri, otlarını yolayım diye. Bir yandan sudan gidiyorum. Su akıyor. İşte otlarını yolayım diye su saldıydım. Bu sefer de sıcaktan inesim gelmedi. Ne yaptık? Hastaneye falan gittik işte. Ondan inesim gelmedi bakın. Bomboş kaldı buralar. Bomboş. Şu şeyler, domatesler sökülecek, daha sökülmedi. Nasip olur da sökersek buralara bir şeyler ekeceğiz, dikeceğiz inşallah. Ay ay. Şöyle bakın, narlarımız oldu. Daha da biraz daha olgunlaşıyor. Ağacında yeşil yeşil görebiliyor musunuz? Portakallar olmaya başladı. Çok şükür böyle. Bakın narlar da öyle. Bak narlar da öyle. Su gelir güldür güldür. Bak şöyle bir yandan tutuyorum ama şuraya da su girmesi lazım. Şuraya, şu tarafa geçmesi lazım ki bir bakayım oraya. Heh. İşte böyle. Bunlar bana hobi gibi arkadaşlar. Bazen hiç canım istemiyor. Bazen de şey yapayım. Yapayım bitirivereyim diyorum. Bunlar hep semizotu. Semizotları şeye binmiş artık. Ne onun adı? Tohuma. Tohuma çıkmışlar artık. Tohuma bindi derler ya. Tohuma çıkmışlar. Onları yolalım. Bak yumuşacık oluyor. Böyle su geldi miydi? Yumuşacık oluyor böyle.
Bir yandan da yoluyorum. Bana niye yardıma gelmezsiniz bacılar? Bana bir yardıma gelin kız. Şöyle hep bir elden yolu verelim şu otları. Kışlık marul maydanoz ekelim. Dikelim, ondan sonra hep birlikte yiyelim inşallah. Bir yandan da soluk soluğa kaldım ha. Hem yoluyorum hem soluk soluğa kaldım. Hemen kurumuş toprak. Uf. Şöyle bakın, yolduklarım bunlar. Bir yandan da böyle hı. Sular aksın bakalım. Ak akıversin. Heh, buradaki de aksın. Yazık şu şeye. Elimde batık ya. Ee, ne o asma. Bir kötü olmuş yazık ya. Ama yeşermeye başlamış. O dibine su gidince yeşermeye başlamış. Şu da aloe veralar. Bak. Kapkara kaldılar öyle. Bunlar, bunlar fazla suyu sevmiyorlarmış. Bu da az kuruyacak gibi sanki. Bu kararmış da bunlar yeşil yeşil duruyorlar öyle. İşte memlekete, memlekete gidince bakamadım. Buralara bir de sıcakla hiç canım istemedi inanın ya. Öyle bir sıcak vardı. Hala yine sıcak var da tabii eskisi gibi etkisini e, yani etkisi yok eskisi gibi. Eskisi gibi yok yani. Uy, düştüm içine. Şurası çukurmuş. Tavuklar oradan su içecekler. Heh, şöyle yapalım. Biraz daha kaydıralım. Heh. Az da o tarafa aksın bir. Elimi bir yıkayayım. Hı. Tamam. Heh, heh deyip duruyorum galiba. Şey yaptı, varmaya başladı öbür tarafa da. Şimdi fazla da girmeyeyim içine diyorum. O zaman şeye, toprağa göçerim bir de. Şuralar biraz daha yol alın bakalım. Bak. Bu toprak ıslanırsa biraz daha güzel olacak. Ondan sonra bir sürdürürüz. Eşim sürer daha doğrusu buraları. Şeyle, çapa motoruyla. Ondan sonra pek de güzel oluverir. Kışlığımızı eker dikeriz gari. Canımız ne isterse ekeriz ondan sonra. Şu tarafa da gitsin bakayım su. Şöyle. Yavaştan varıyor ama. Şeye, bak seranın üstü, üstündeki naylonlar eriyor şeyden. Sıcaktan eriyor bacılar.
Şöyle bir sulansın bakalım. Nasıl olacak? Kızım da geldi yanıma. Şimdi o çekecek. Ben de biraz ot yolarım. Şu şeyi de suyu da çevirelim. Şurayı yapalım annem önce. Şurayı. Şurayı açalım bakalım. Tavuklar şey yapmışlar hep içmişler. Şurayı bir açalım. Heh. Ne yaptın şeyi Oğuz'u?
Vallahi anne abime bıraktım Oğuz'u.
Abine mi bıraktın? Tamam.
Evet. Gizlice geldim.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Ne yapıyor, ne diyor? Bir şey yapıyor mu? Yardım edeyim belki diye geldim.
Aferin. Öyle bir şey yaptık. Değilse gitmeyecek. Şurayı bakalım mı? Elimde bir şey olunca. Tek elimde olunca şöyle. Şöyle açalım. Şöyle belki şey olursa. Biraz biraz çıkar belki. Gel bakayım bir de şurayı açalım. Benim biraz açtım da. Tek elimle olmadı kızım. Hadi açalım da sulansın tam. Bir bakalım bir şey yapalım. Sulanmış mı? Sen girebildin mi?
Ay su buz gibi.
Buz gibi ya.
Çok soğuk su.
Gördüğünüz gibi.
No. <laughs> Tamam.
Buraya gelmiş. Şu nanelere gelmemiş daha. Buraya gelmiş su. Daha bu tarafa gelmemiş. Gelememiş. Buraları yolacağız kızım. Buraları yolacağız. Şeylere gelmiş. Patlıcanlar. Bir iki patlıcan var aralarında. Bir patlıcan var işte. Biber var. Onlara gelmiş su. Neyse biz bitirelim bacılar. Ben su şeyi bahçeyi suluyorum diye. Hem dedim size göstereyim dedim. Ne yapıyor, ne, ne diyor bu Emel, bir bakın bir diye. Hem de e, kendim de uğraşayım dedim. Ondan açtım kamerayı. Bir yandan da görün bakayım bahçemi, bayağıdır görmediniz. İşte benim uğraşlarım böyle arkadaşlar. Bir yandan e, bahçeye şey yapacağım işte, bakabilirsek işte böyle canım da isterse, sıcaklardan dedim ya istemiyor fazla da. Neyse. Bir yandan da ev işleridir. İş güç bitmiyor zaten. Öyle uğraşıyoruz. İşte böyle can bacılar. Bahçemiz sulana dursun. Zaten e, şey yapmaya gerek yok. Başka bakmaya gerek yok. O tarafta zaten kendiliğinden sulanıyor. Bahçemiz sulana dursun. Ben de şimdi eve çıkacağım. Ondan sonra da bir yemek falan e, düşünüyorum. Suçülisan etmişsem affola bacılarım. Kendinize iyi bakın. Dostça ve sevgiyle kalın. Bu arada e, neredeyse bir günüm böyle geçti benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.